Hepsini çek abi. Ben uğraşamam. Çek. Cebime soktum. Telefonum olsaydı. Değil mi? Güzel yer.
Kesinlikle. Yukarıdan mı çekecek onu?
Yukarıda da iyi olur aslında. Bura güneşli. Azmağa giriyor.
Şurası Azmak Nehri'nin döküldüğü yer.
Resul bak burada denize girelim.
Aynen.
Burada kişi az, çok az kişi var. Nasıl gideceğiz lan?
Bak martılar falan var. İnince gideriz.
Hayır. Geçti. Bunu çek.
Oğlum elimizden düşmesin de.
Tamam bana at ondan. Şöyle ilerleri çek.
Bak zoom'u nasıl bak bak bak. Bak. Bak Hasan zoom'u nasıl bak.
Daha zoomluyor mu bayağı?
Bak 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 adamları sayarım bak nasıl görünüyor.
Oha.
Hasan telefon elinde kaysa birlikte atlarım herhalde.
Albay Koyu 1970 senesinde kendi gibi subay olan oğlu vefat ettikten sonra uzun süre burada bunalıma giriyor, çadırda yaşıyor.
Şu an burası Aşıklar Koyu.
Çadırda yaşadığı için de ismini Albay Koyu vermişler. Buyur.
Albay Koyu. Söyle oğlum Albay Koyu.
Albay Koyu.
Sevgililer Koyu mu neydi ama? Aşıklar Koyu.
Aşıklar Koyu.
Evet, devam ediyoruz.
Yalnız Resul buraya gelelim lan.
Nereye gelelim?
Oğlum baksana ne güzel. Burada kimse yüzmüyordur ha.
Nasıl geleceğiz ki buraya?
Vallahi bir şekilde geleceğiz işte ya.
Burası 72 merdivenler.
Gideyim.
Burası Albay Koyu.
72 merdivenler Albay Koyu.
Gidip orada yüzmeyelim anasını. Baksana abi buralar bayağı iyi.
Buraya nasıl geleceksin Hasan?
Harbiden gel.
Dağdan gelemezsin.
Dayıya söylen burada atsın bizi.
<laughs> Kaptan bizi burada tükür.
Yalnız iyi yürürsün ha. Baksana Resul burası var ya.
Aynı anda dedik bu arada. Evet.
250 aynı anda mı dediniz?
Evet. Biraz Arapçaya benziyorsun.
Ben mi Arap?
Evet.
Telefon sende mi?
Evet.